Ya çiftliği özlersem?
Seveceksin oğlum, hiç merak etme. Burada çok güzel anılarımız olacak. Çok seveceksin bu evi.
Ben şimdiden sevdim. En azından şehir merkezinde.
E, Yiğit'ciğim sizin şirkete de yakınız değil mi?
İclal çat kapı yaparız diyor yani.
Ne alakası var anne? Meraklı mıyım ben şirkete ya?
Hadi inelim.
Gel bakalım küçük adam.
Vay, yeni evimiz burası mı? Çok güzelmiş.
Ah, hadi bakalım. Biz önden gidelim, odana girelim. Gel.
Hadi bak bakayım odana.
Sen bakma öyle annemin dağ başı falan dediğine, özlüyor çiftliği. İnşallah alışırız buraya da. Burayı da benimseriz inşallah yuvamız diye.
Bir evi yuva yapmak bizim elimizde İclal.
Ay bugün de taşınma günü herhalde. Sevgilim Cahit mi tuttu yoksa orayı? Hı? Elmas'ın acısını biraz olsun hafifletmek için Hafize Hanımları yerleştirecek olmasın oraya?
Aman ne halt ediyorsa etsin Cahit Bey.
Siz dün akşam da biraz bozuktunuz. Boşanamamasını hiç umursamadım bile. Bir şey mi oldu?
Yok ya aman boş ver. Hadi gel. İçeri geçelim gel.
Ay yok. Yok baksana Cahitler taşınmıyor buraya. Eşyalar hep genç işi. Hafize Hanım hiç düşünemedim şu koltuğun üstünde.
Bakın o koltuğu da şöyle sehpanın arka tarafına doğru koyalım, tamam mı arkadaşlar? Dikkatli olalım. Güzel. Çok güzel. Komşularım da gelmiş. Hoş geldiniz. Yeni hayatımıza hoş geldiniz.
Sen... Sen ne yapıyorsun ya?
Sakin ol İclal, sakin ol.
Hiç bu, bu kadın ne diyor ya? Ha?
Mealini ben sana söyleyeyim İclal'cim. Komşu olduk. Eh, yani komşuluk ölmedi değil mi? Artık çat kapı karşılaşacağız.
Komşu ha? Komşu. <laughs> Yok şaka bu değil mi? Şaka değil mi? Bu gerçek değil değil mi?
Benim de bir eve ihtiyacım vardı. Gezdim, gördüm, beğendim. Niye bu kadar şaşırıyorsun ki?
Tesadüf ha? Tatlı tesadüf. Bana bak Nur bak.
İclal, hadi eve.
Yiğit ben bu kadınla böyle...
İclal eve. Hadi eve dedim, geç.
Allah'ın cezası. Allah'ın cezası pislik.
Ne düşündüğünü
Ne oluyor sana? Hı? Ne oluyor sana?
biliyorum, beni anlamıyorsun ama...
E anlat o zaman. Hadi. Hadi anlat o zaman. Gerçekten ben seni anlayamıyorum. Hadi anlat. Ya sen hangi ara bu kadar tuhaflaştın? Acayip acayip hareketler yapmaya başladın. Anlat bana. Ben artık senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Anlat bana.
Aman o antikalara dikkat edelim, tamam mı? Biraz daha özen gösterelim. Parlattın sen de bunları herhalde. Güzel. Biraz daha şunları, tamam. Şunu şöyle ortalayalım. İyi olur herhalde. Güzel. Güzel oldu. Yenilik ferahlık getirsin inşallah. Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Git. Git migren ilacımı getir bana çabuk.
İclal, daha ilk günden ne oluyor kızım?
Gel anne gel. Gel göstereyim ben sana ne oluyor gel. Gel gel bak. Bak bak ne oluyor bak. Bak.
Ne işi var bunun burada? Niye yalnız bıraktın onları?
Ya bak bu kadar pervasız, bu kadar cüretkar işte.
Niye yalnız bıraktın onları diyorum.
Allah Allah. Ben sabahtan akşama bunların başını beklesem ne olacak ya? Bu kadına ne gam? Hanımefendi komşumuz oldu, komşumuz.
Ya şirkete gelip sekreter oluyorsun. Ondan sonra buraya gelip komşumuz oluyorsun. Ya senden bu nasıl bir... Ya Nur, sen böyle biri değildin. Sen hangi ara böyle biri oldun?
Başka çarem olmadığını anladığımdan beri Yiğit.
Çare? Ne çaresi Nur? Allah aşkına ha? Neyin çaresi? Ya böyle saçma sapan oyunlar oynayarak ne elde edebileceğini düşünüyorsun sen?
Düne kadar sen beni kovalıyordun, ben kaçıyordum. Şimdi ben senin peşindeyim.
Sen, sen, sen benim peşimdesin. O adamla evlendikten sonra ne değişti de düştün peşime? Ha? Dur bakayım. Yoksa kocan öldüğü için mi? Bebek yüzünden mi?
Peki benim başka birine dokunabilmeme ne oldu? Ha? Söylesene. Söylesene, İclal'e dokunabilmeme ne oldu? Ya bana tek bir mantıklı sebep söyle Nur. Bekliyorum. Bana tek bir mantıklı sebep söyle. Bu saçma sapan, bu sana yakışmayan, daha doğrusu benim daha önce tanıdığım Nur'a yakışmayan bu saçma sapan oyunu oynayabilmen için bana tek bir sebep söyle. Soruyorum işte. Ne değişti de düştün peşime, ha? Neden peşimdesin?
Hala konuşuyorlar ya.
Kıskançlığı bırak da ne konuştuklarına bak sen. Yiğit üstüne gidiyor belli. Söylemesin bütün bildiklerini.
Söylemez pislik. İstediğini aldı. Kesti önümü artık.
Ya daha fazlasını isterse? Ya bütün gerçeği söyleyeyim adama tamamen sahip olayım derse?
Demeyecek. Demeyecek çünkü Yiğit'in Fırat'a yapacaklarını çok iyi biliyor. Onları göze alamaz. Yakmaz Yiğit'in başını. Biz evlenmediğimiz sürece benim bu sırrım onun o dikilesi ağzında kilitli kalır. Ben adım kadar eminim.
Ya ne değişti soruyorum sana, söyle. Söyle. Bak tek bir cevabın yok. Harika.
Çok şey değişti aşkım. Ama
Biliyor musun? Belki de hiçbir şey değişmedi. Belki de sen hep böyleydin. Hep buydun. Hep bu oyunbaz kadındın da. Ben hiçbir şey göremiyordum. Ben kördüm. Ben sana olan aşkımdan kördüm Nur. Ama sen benim gözlerimi açtın. Sayende artık çok daha iyi görüyorum.
bana ne söylersen söyle. Çok daha ağırlarını söyle. Hepsini göğüslemeye hazırım. Peşindeyim. Bırakmam.
Sen peşimdesin. Bırakmazsın. Vay be. Müthiş, çok etkileyici. Ama bir sorun var. Ne biliyor musun? Hiç inandırıcı değilsin.
Şimdi bana inanmamak için çok güçlü bir sebebin var. Hayatımın hatasını yapıp bu inançsızlığı ben yarattım. Ama yarattığım gibi bana inanman için
Ya tamam artık Nur. Ne büyük aşk. Aman çok büyük. Gerçekten çok büyük bir aşk seninki, evet.
aşkımı sorgulama. Bana ne yaparsan yap. İstediğin kadar kız. Aklımı sorgula. Yanlışlarımı sorgula. Hatta şu an oynadığım oyunları, ne kadar değiştiğimi, her şeyimi sorgula. Ama sana olan aşkımı sorgulama Yiğit. Yalvarırım, aşkımı sorgulama.
Sen o nikah masasında o adama evet diyen, benim gözümün önünde o adamla evlenen başka bir adamın karısı olan sen.
Ben o adamın hiçbir şeyi olmadım. O sadece kağıt üstünde.
Ya kağıdın altı üstü Allah aşkına. Bırakacaksın bunları. Geçeceksin bunları, geçeceksin. Ben geçtim. Sen o nikah masasında benim gözümün içine baka baka evet dedikten sonra ben her şeyden geçtim.
Benden de geçtin mi?
Öfken, aklın, mantığın benden geçti. Görüyorum. Peki ya kalbin? Yüzüme bakıp söylesene. Kalbin de benden vazgeçti. Söylesene. Benden vazgeçti.
Geliyor. Otur, tamam mı? Otur ve sakin ol İclal.
Ha, bacak bacak üstüne de atayım mı anne? Böyle arkama yaslanayım, püfür püfür o kadının gözümün önünde daha ne kadar ileri gidebileceğini izleyeyim, öyle mi?
O kadına bu gücü veren sensin. Konuşturma şimdi beni. Bak, sen artık taktik değiştirdin, tamam mı? Bunu o kafana sok. O asıp kesen, o adama nefes aldırmayan kadın gitti. Bırak o yılan istediği kadar yürüsün. Ben sana daha önce de söyledim. Onun bu küstahlığı, onun bu cüretkarlığı senin silahın olacak kızım.